Arkadaşlar ben Ceren.
Ben de Kumru.
Bugün size komiklik videosu gibi bir şey çekeceğiz. Ne oldu daha belli değil. Ya ben Kumru'ya aniden dalabilirim de.
Pro provalarda bu provada Allah demediğini bırakmadı. Onu paylaşacaktık da. Aslında dergi tanıtımı yapacaktık.
E, sıkıldım.
Ama sağ ol. Sen sağ olasın. Bu dergileri Hey Göz dergilerini size tavsiye ederiz. Ya dur.
Onu tüm millet alıyor bir kere. Kendi bir şey sana Uğur böceği. Benim, benim, benim gerçekten. Tamam.
Yeah.
Bu sefer şey olsun. Sen gelirken ben bu tarafa gideyim. Hadi. İki, üç. Ben kazandım. Ben kazandım. Adele, Adele. Bir şey yok. Bir şey yok. Neyin bokunu yaşıyorsun? Bir şey yok, yok. Ya yok mu? Gel burada bak.
Küfür ettin. Neyin bokunu yaşıyorsun dedin. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya o kadar da bir şey olmaz. Onu herkes yapıyor.
Tamam o zaman.
İşin işini çıkarma.
İşin neyini çıkarma?
İşin işini çıkarma.
İşin işini mi?
İşin işini.
İşini. İşini. Ay ben bunu nasıl sıkıldım, başka bir şey yapalım.
O dilli. <laughs> Evet arkadaşlar, çekilir misin Kumru arkadaşım? Ben dört N bir K kitabını aldım biliyorsunuz. bir milyondan fazla sattı bu kitap. Kitap aralığı da çok güzel. Böyle. O eski bak. Bu onu herkes alıyor. bir milyona fazla satıldı bu.
Demi Lovato.
dört N bir K.
Güçlü kal. Demi Lovato bunu kendi yazmış.
He he hemen benden duy sonra. Ne ne vardı bunu kendi yazmış.
Yani duyduğunu konuşacaksın canım. Öğrenirsen konuşursun.
Öğrenmezsen ne olur?
dört ne bir K ne ya? İyi.
Şey var ya beş N bir K. Bu da dört N bir K.
He he canım he. Kapıda ördeğimiz. Bu ördek yine budaklıyor. Gidip döveceğim ben bu ördeği.
Arkadaşlar bu aslında gerçek örnek değil. Kumru uyduruyor kıskandırmak için.
Hayır ya, nostalji olsun diye.
Nostaljist başlarım seninle.
Nostalji neyse artık. Açmayın lan kapıyı.
Ne var orada?
Ay lan dedi.
Şimdi size inek gözlüğümü takacağım.
Onlar benim özel Hey Girl dergimden çıkan gözlükler, bana çok yakışıyor tabii. Yani.
Parmak sıkacağım şimdi. <laughs> Bir kere de ben takacağım.
Dur dur bir şey yapacağım, bak kameradan gözükmüyor. İşte uçak yapalım, uçak yapalım, öyle vereceğim. Dur millet görmüyor zaten, göt kafalı. I like you hunit hunit. I like you hunit hunit.
Ne var?
Sulama açan.
Tamam veriyoruz.
Hadi kumru. I like you hunit hunit.
Dur.
I like you hunit. Al bakalım inek. Aa, inek arkadaşım.
Arkadaşlar bir şey
Arkadaşım sen ineksin.
Camsız gözlükler.
söyleyeceğim. Benim suluğumu gördünüz mü?
Hayır.
Bakın gözüm.
Görmediniz.
Adacığım sen suluğunu götürmedin mi ablam?
Ama biraz
Adacığım burada değil vallahi suluğun.
Siz bir yere koymadınız.
Hayır adacığım, biz niye senin suluğunu almak isteyelim? Bak yatağın altında da yok.
İnek göz.
Beden baktım yok.
Eee.
Adacığım gel salonda arayalım.
Bunu takacağıma lens takarım. Lens, lens.
Dur dur dur, dur yavaş yavaş dur. Anne adanın suluğu bizim odada değil.
Bu ne ya? Pardon.
Yok vallahi bizim odada. Ya. Hadi kumru. Hadi. Nerede inek oda? Hadi ben bu takınca inek mi oluyorum?
Sana yakışıyor dostum. Hadi. Gel.
Uçak. Arkadaşlar biz e, e, iki yıl <laughs> jimnastiğe gittik, o yüzden biliyoruz yani. Hadi. Hadi.
Sallamastik. Sen anlamadın, sen anladın. Sallamastik.
Hadi gel. Sallamastik kafalı. De. De böyle düşüyoruz. <laughs> Şaka şaka düşmezsin, ben seni tutuyorum. Hadi hadi. Sallamastik hadi. Ama o gün nasıl düştün ya? Sallamastik hadi. Hiç nasıl? Ellerini versen. Sen böylesin bak.
Böyle düş. Arkadaşlar bir daha sonra I wanna kill the cold can say for the moon. Arkadaşlar bakın. Yo yo benim adım Pinky P P P P P P P benim adım Pinky T. Yo yo. Strawberry.
Ceren, Ceren, Ceren.
I am yo. Gözükmüyor bak. Hasta la vista.
Ceren.
Where it goes in the cold.
Ceren, Ceren, Ceren.
Hadi uçak. Win. Çıkacak inşallah. Oh my godness.
Oh my goodness. Tövbe station. Tövbe station.
Ya Kumru ya tabii seni domuzcuğunu açma lütfen. O eskide kaldı. Arkadaşlar şarkı yazdı.
Tövbe station. Ya bu Ceren bir tane köpek var. Ağzında böyle ışıklı top. Bu Puk işte puk.
Pak pak.
Böyle ağzına bir tane ışıklı top almış. <laughs> Diye bu da Ceren tak. Tövbe station domuzcu sana aşık oldu.
Arkadaşlar Kumru hem seviyor onu. Diyor ki o çok tatlı diyor. Yanına gece korkuyor kaçıyor.
Diyor ki Tövbe Station domuzcu sana aşık oldu diyor. Sana bir şarkı yazdı diyor.
Ama şu an hatırlamıyorum.
Tövbe Station domuzcu da bir köpek.
Senin hem sevip hem korktuğu bir köpek.
Hadi uçak.
Şöyle yapalım, tutarım. Ger, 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 şup, şup. <laughs>
Ya.
Hadi dans ediyoruz. Şup, şup. Karnı. Kubaço, begin bir kal ya.
Ceren.
Görüyoruz, farkında mısın?
Ne? Çok şükür.
Ko. Kubaço.
Ya Ceren duydular. Ohey ohey ohey.
Kubaço, begin bir kal ya. Gözükmüyor hadi. Lütfen. Arkadaşlar e, arkadaşım Kumru az önce e, ben kamerayı dondurdum. E, az önce çok kötü bir kaza geçirdi. Şimdi hastanede. E, eli burkuldu da. Eli burkulduğu için bugün tek başıma ben konuşacağım devamını. Nasıl oldu?
Benim şöyle bir yatağım var, görüyorsunuz böyle. Şu a, buradan böyle şey oldu böyle. Ay. Bunu göstermeye çalışacağım size ama çok zor bir iş. Bir dakika. Böyle duruyordu, tamam mı? Böyle yanlışlıkla dengesini kaybetti. Böyle arkaya doğru duvara çarptı, kafasını yere düştü. Arkadaşlar şu an hastanede, o yüzden ben konuşacağım. Lütfen yorum olarak altı geçmiş olsun diye yazın. Teşekkürler. Arkadaşlar e, ama çok kötü bir şey olmadı yani, sadece bir eli incildi. Yani her an e, kol altında dönebilir. Herhalde öyle umuyoruz. Lütfen yorum olarak yazın, bir şey olmasın. Arkadaşımı çok seviyorum. O da sizi çok seviyor. Hep bana anlatıyor yani YouTube'a video çekelim. Arkadaş yani başka insanlar çektikleri şeyleri izlemeyi çok seviyoruz biz. Ee, özellikle bazı arkadaşlar var, onların videolarına hay hastasıyız. Ve siz bizim siz beğendiğimiz gibi sizin de bizi beğenmenizi istiyoruz. Yani Kumru her zaman yani YouTube'u öğrendiğimizden beri YouTube videosu çekmek istiyordum. Yani şimdi onu bile bir şey olursa ben bir daha video, e, video çekmeyi düşünmüyorum. YouTube hesabımı kapatmayı düşünüyorum. Çünkü böyle bir acıyı kimsenin yaşamasını istemiyorum. E, orada Kumru'nun kardeşi Ada vardı, o yüzden. A, hafiften gözleri yaşardı, o yüzden ona bakıyorum. Yani arkadaşlar lütfen yorum olarak arkadaşımın iyileşmesi için dua edin lütfen. O olsa sizin için yapardı lütfen. Şimdi ne yapacağım? Ee, Adacığım iyi misin? Tamam. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ee, yani şimdi size ne yapabilirim ben? Değil mi arkadaşlar? Kumru yemeğin tadı tuzu gibi, onsuz bir film olmuyor. Arkadaşlar şu anda e, bu konuyla ilgili biraz daha fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi bir dakika ara verebilir miyim? Arkadaşlar şimdi sizinle madem bu konuyu konuşamıyoruz, okul çantamı hazırlayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir çantam var. Sipsiyah. Şimdi yarın ders programını hazırlayacağız.
Evet, kumsuz olmuyor arkadaşlar, özür dilerim. Yarının ders programı, yarın cuma bir ders matematik. <coughs> Ya olmuyor ya. Yapamıyorum. Kumsuz yemeğin tadı tuzu yok. Kumsuz yemeğin tadı tuzu yoktur arkadaşlar. Lütfen sizden ricam kötü yorumlar atmayın. Zaten moralim bozuk. Ben bozulmasını istemiyorum. Arkadaşlar çantamı hazırlayıp bu videoyu kapatmak istiyorum gerçekten. Şu anda konuşmak halim yok. Halim yok. Keşke bu videoyu hiç çekmeseydim. O zaman arkadaşım Kumru hiçbir şey olmazdı. Hepsi benim yüzümden. Yanlışlıkla ayağıma takıldı. Düştü. Adacığım. Tamam ağlıyorsun. Ben şimdi sana peçete vereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, lütfen benim YouTube kanalım hesabıma Kumru adına lütfen istemeseniz de lütfen beğenin. Zaten iki abonemiz dört beğenmemiz var bir videoda. Bari Kumru için beğenin arkadaşlar. Tamam, sizin için önemli olmayabilir ama lütfen. Ya o zaten diyordu ki Ceren biz en az Bay Çağla, yani Çağla Demirel gibi on bin abone olacağız. Büyük bir aile olacağız diyordu. Ama eğer siz böyle yardım etmezseniz onu yapamayız. Lütfen arkadaşlar. Bol bol yorum atın ve lütfen bol bol bizi beğenin. Ve çantam da hazır. Beğenmeyi, beğenip beğenmeyeceğinize karar verin arkadaşlar. Lütfen yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.